Bugün günlerden 17 Ocak Cuma, saatlerimiz 16'yı gösterirken Ege Üniversitesi Haber Merkezi'nin hazırladığı Haftaya Bakış programına hoş geldiniz. Ege Üniversitesi'nin haftalık gündemiyle karşınızdayız. Ege Üniversitesi Rektörü ve Ziraat, Orman ve Su Ürünleri Eğitim Konseyi Başkanı Profesör Doktor Necdet Budak, Türkiye'de tarımsal öğretimin başlamasının 179. yıl dönümü dolayısıyla Malatya Turgut Özal Üniversitesi tarafından düzenlenen Tarım Bayramı etkinliğinde konferans verdi.
Etkinlikte Tarıma Genel Bakış başlıklı bir sunum gerçekleştiren Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, insanlık tarihinin en önemli buluşu olan tarımsal üretim ilk kez Anadolu topraklarında gerçekleşmiştir. Ziraat Fakülteleri başta olmak üzere Tarım Bakanlığı, TAGEM Genel Müdürlüğü gibi birçok birim ülkemiz toprak ve tohum ıslahına yönelik çok sayıda Ar-Ge projeleri yapmaktadır dedi.
Bir ülkenin tarımsal üretimini arttırmak istiyoruz ama topraklarımızın %3'ü bizim istediğimiz nitelikte. Bütün bunlara rağmen Türkiye çok ciddi bir tarımsal üretim yapıyor.
Gençlik ve Spor Bakanlığı Gençlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından yürütülen Üniversite Öğrenci Toplulukları İşbirliği ve Destek Programı kapsamında 2024-2025 yılı ikinci dönem başvuru sonuçları açıklandı.
Ege Üniversitesi öğrenci topluluklarının hazırladığı 21 proje, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın UNIDES programı kapsamında destek almaya hak kazandı. Ege Üniversitesi, Ege bölgesinde 1. Türkiye'de 3. sırada yer aldı. Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, genç ofislerin üniversite öğrenci topluluklarıyla etkileşimlerini arttırmayı ve gençlerin gelişimine katkı sağlamayı hedefleyen UNIDES programı kapsamında önemli bir başarıya imza atmanın gururunu yaşıyoruz. Tam akreditasyona sahip, öğrenci odaklılıkta ödüllü sağlık temalı araştırma üniversitemizin 21 projesi hibe almaya hak kazandı. Bu başarı, bugüne kadar yürüttüğümüz öğrenci odaklı çalışmalarımızın meyvesidir. Öğrencilerimizi ve danışman akademisyenlerimizi tebrik ediyorum diye konuştu. UNIDES programında elde edilen bu başarının önemli olduğunu ifade eden Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, oluşturduğumuz bilim üretme ekosisteminin en önemli paydaşı olarak gördüğümüz öğrencilerimize yönelik çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz. Tüm birimlerimizde eşgüdüm halinde öğrenci odaklı projelerimize devam ediyoruz. 90'dan fazla öğrenci odaklı uygulamayı hayata geçirdik. Öğrenci topluluk sayımızı 51'den 93'e, üye sayısını da 8.000'den 35.000'e çıkardık. Eğitim öğretim başta olmak üzere sosyal, kültürel ve sportif alanlarda öğrencilerimizin gelişimlerini önemli buluyoruz.
Öğrencilerimizin proje hazırlama süreçlerinde yer almaları için araştırma odaklı öğrenci merkezini kurduk. Burada gençlerimize Ar-Ge kültürü kazandırıyoruz. Gençlerimizin bilgi ve teknoloji geliştirmeleri, proje hazırlamaları, bu projeleri tescilleyerek ticarileştirmeleri için eğitimlerimize devam edeceğiz dedi.
Ege Üniversitesi'nde Engelsiz Ege mottosuyla gerçekleştirilen çalışmalara her geçen gün yenileri eklenmeye devam ediyor.
Kampüs içini, binalarını ve dersliklerini fiziki olarak engelsiz hale getiren Ege Üniversitesi, dijital ortamda da engelleri kaldırıyor. Bu çalışmalar kapsamında Ege Üniversitesi web sitesinde web işaret dili eklentisi ve web erişilebilirlik aracı uygulamaları devreye sokuldu. Engellerin sadece fiziksel ortamda değil dijital alanda da kalkması gerektiğini belirten Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, engelli personelimiz ve öğrencilerimiz için iki yeni uygulamayı hayata geçirdik. Dijital uygulamalarımızdan birisi web işaret dili eklentisi oldu. Bu uygulamamızda işitme engelli ve sağır bireyler web sitesinde yer alan bilgilere yapay zeka destekli işaret diliyle erişebiliyor. Bir diğeri ise web erişebilirlik aracı uygulamamız oldu. Erişilebilirlik aracıyla az gören, kısıtlı görme engeli olan bireylere yönelik metin boyutları, satır aralıkları ve yükseklikleri ayarlanabilir hale getirildi. Ekran okuyucu ses sistemiyle ekrandaki veriler sesli şekilde kullanıcıya aktarılıyor. Tam görme engelli bireyler içinse resim betimleme, aktifleştirme ve bağlantı vurgulama gibi özellikler kullanılıyor. Renk körü bireyler için kontrast ayarı değiştirilerek içeriye daha net ulaşım sağlanıyor. Disleksi ve dikkat dağınıklığı olan bireylere 3 farklı imleç kullanımı ve font değişikliği imkanı sunuluyor. Otizmli ya da panik atak yaşayan bireyler için web sitelerinde aniden beliren reklamlar, animasyonlar veya pop-up'lardan bireyin tetiklenmesini önlemeye yönelik animasyon durdurma özelliği bulunuyor. Bu özellik sayesinde bu bireyler web sitelerinden daha kolay yararlanma fırsatı elde ediyor diye konuştu.
Türkiye'nin en büyük teknoloji etkinliği TEKNOFEST 2025 yılı için başvuruları devam ediyor.
TEKNOFEST 2025'in ilk durağı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olacak. Ardından İstanbul TEKNOFEST 2025'e ev sahipliği yapacak ve bu yıl birbirinden heyecan verici teknoloji yarışmalarına imza atılacak. TEKNOFEST 2025 başvuruları 20 Şubat 2025'e kadar devam edecek. Etkinlik 1-4 Mayıs tarihleri arasında Ercan Havalimanı eski terminal binasında gerçekleştirilecek. Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, Türkiye'nin tam akreditasyona sahip, öğrenci odaklı, sağlık temalı bir araştırma üniversitesi olarak 51 ana kategori ve 117 alt kategoride düzenlenecek yarışmalarda bilim ve teknoloji temalı yenilikçi projelerle yer alacağız diye konuştu.
Geçen yıl Adana'da gerçekleşen festivalde Ege Üniversitesi'nin farklı fakültelerinden öğrenciler yenilikçi projeleriyle hem teknoloji dünyasında iz bıraktı hem de elde ettiği başarılarla dikkat çekti. EGESAM Biyoizlem takımı TEKNOFEST 2024'te insanlık yararına teknoloji yarışmasının sağlık ve ilk yardım kategorisinde birincilik ödülü aldı. Doktora Bilim Ödülleri kapsamında sağlık ve yaşam bilimleri alanında Doktor Esra Atalay Şahar, Ege Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü'ndeki teziyle ikincilik ödülü kazandı. Ege Rov takımı ise insansız sualtı sistemleri yarışmasında üçüncülük ödülü ve en iyi tasarım ödülüyle döndü.
Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Koordinasyonu'nda Yetenek Her Yerde temasıyla öğrencilerin iş hayatını tanımaları ve istihdam edilebilirliklerinin artırılması amacıyla düzenlenen bölgesel kariyer fuarları devam ediyor.
Bu sene Ege Kariyer Fuarı 26-27 Şubat 2025 tarihlerinde Manisa Celal Bayar Üniversitesi ev sahipliğinde Manisa Celal Bayar Üniversitesi Şehzadeler Yerleşkesi'nde gerçekleştirilecek. Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, gençler ve iş dünyası arasında güçlü bağlar oluşturan Yetenek Her Yerde temasıyla düzenlenen Ege Kariyer Fuarı'na herkesi bekliyoruz. Çok sayıda firma ve işveren öğrencilerle ve mezunlarla bir araya gelecek. EGEKAF, üniversite öğrencilerine ve mezunlara iş imkanları ile ilgili yeni fikirler ve bilgiler verecek, kariyer planlarında yeni ufuklar açacak dedi. Ege Üniversitesi 2022 yılında Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Koordinasyonu'nda bölgedeki toplamda 20 üniversitenin paydaşlığıyla gerçekleştirilen EGEKAF'a ev sahipliği yaptı. İzmir başta olmak üzere Ege bölgesinin istihdam ve kariyer olanaklarını canlandırmak hedefiyle yapılan fuarın hazırlıkları Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak'ın öncülüğünde Ege Üniversitesi Kariyer Planlama ve Başarı Koordinatörlüğü İşbirliği'nde gerçekleşti.
Programımızın sonuna geldik. Haftaya Cuma günü saat 16'da Ege Üniversitesi Televizyonu'nda buluşmak dileğiyle mutlu günler dileriz.